Bilindiği üzere Ariflerin satrancı oyunu yüz bir basamaktan oluşuyor. Zilletten başlayarak visale kadar gider. Her bir aşamada insanın seyr-i sülûk halindeki ruh halleri yansıtılmaya çalışılmış. Ee, İnşallah iki basamağı konu almaya çalışacağız. Ee, oyuncu azar basamağına geldiğinde nazar seviyesine yükselir. Yani azar bölümüne gelindiği zaman kişi derece atlar ve nazar seviyesine yükselir. Oyundaki bu durum şu hali ifade ediyor. Yani insan, yani mümin bir kişi gündelik hayatta, aile hayatında, sosyal ilişkilerde ve iş hayatında bir takım musibetlerle imtihan olabilir. Özellikle yeri geldiğinde insanlarla imtihan olabilir. İnsanların çirkin davranışlarına sabrettiğinde, Allah için olgunluk gösterip sabrettiğinde manevi yönden inanılmaz derecede bir derece atlar. Bu derece atlaması neticesinde, terakki etmesi neticesinde nazar seviyesine yükselir. Nazar seviyesi dediğimiz şey de şu, e, kainat kitabını okumak, Allah-u Teala'nın esmasının tecellilerini görmek. Yani böyle kişilerin Hak Teala ile aralarındaki perdeler kalkıyor ve Cenab-ı Hakk'ın mucizelerini, esmasının sanatlarını apaçık bir şekilde görmeye başlıyorlar. Bunlardan bir tanesine örnek vermeye çalışacak olursak, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin yaşamış olduğu şu olay örnek olarak verilebilir. Bediüzzaman Hazretleri bir gün bir tarlanın yanından geçiyordu. Tarlanın yanından geçerken e, buğday başaklarını gördü. Onları gördüğü zaman vecd ve şevk içerisinde şöyle haykırdı. Tanesi sizin olsun, seyri bizim. Yani bu şekilde hayrete düşmesine, vecide kapılmasına vesile olan şey o buğday başaklarındaki Allah-u Teala'nın sanatının yansımasıydı. Yani kupkuru topraktan insanın tadına, damağına ve sindirimine uygun gıdaların bu şekilde çıkması ve bu derece güzel bir şekilde insana sunulması Allah-u Teala'nın mucizelerinden birisi.
İşte Bediüzzaman Hazretleri bunu gördü ve büyük bir şevkle tekbir getirdi. Normalde cahil insanlar e, her zaman tarlaların, bahçelerin yanından geçer. Ama oradaki sanat-ı ilahiyeyi görmezler. Çünkü kalp gözleri kapalı, kalpleri kirlenmiş. Doğrusunu Allah bilir. Bediüzzaman Hazretleri'nin bu derece büyük seviyeler elde etmesine vesile olan şey, dönemindeki kravatlı teröristlerin yapmış olduğu zulme Allah için sabretmesiydi.